Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar artık Resident Evil'ı bitirmek istiyorum. Çok sıkıldım. Yani şundan dolayı yetişemiyorum videolara. Zamanımdan dolayı. Ve hemen çok konuşmadan Resident Evil'a dönüş yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Oha, ne oldu lan, kapı kapandı. Zoe arıyor gene beni. Ne var Zoe, ne?
Now where the hell are you?
Arkadaşlar bildiğiniz gibi,
You know, never mind. We only need the head, and you've got it.
her neyse ben anlatayım. Bildiğiniz gibi en son bu
And this is gonna help me and me, right?
Hey, buddy. I thought you should know.
annelerini öldürmüştük.
I decided that Zoe needed a timeout.
Aa, konuşan başkası.
She and Mia are here with me.
Aa.
And they're keeping each other company.
Sese bak. Bu konuşan şapkalı adam muhtemelen.
Just let them both go!
In the fridge.
Fridge. Kö Allah Allah. <clears throat> Fridge nedir acaba? Bir iş. Aa, bir dakika. Bas bakayım. Arasana bir de. Alo. Kapatmış telefonu. Telefonu kapatmış ya. Arkadaşlar elimizde biliyorsunuz bu silahımız vardı. Bir şeyler olmuştu. Bir şeyler olmuştu ve Welcome to Paradise. Ya şunları biz niye açamıyoruz ya? Şu evin içine biz bir daha girelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Şuraya şöyle. Gir yani. Aç bakayım kapıyı da. Belki hani evin içinde bir yerde falandır diye düşünüyorum. Hani ne bileyim bir karşımıza çıkar eder. Bu ne? Bunlar şeyler. Ya seslere baksana abi. Sesler ne kadar ürpertici, farkında mısınız? Yok abi. Ben bunu bulamayacağım sanırım. <gasps> Oy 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 oy. Pardon pardon. Evin içinde olduğuna emin oldum şimdi. Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Hayır, çık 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 çık. Tamam. Kesinlikle evin içinde arıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Kesinlikle evin içinde arıyoruz. Şimdi her yerden bir şey çıkabilir. Hadi bakalım, geçmiş olsun or. Allah, bu ne lan? Oğlum. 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 Hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Çık çık çık. Çık. Mermim de bitti. Allah seni kahretmesin. Gel. Gel yakayım seni, gel. Sizden bıktım lan. Sizden bıktım artık. Yeter lan. Yeter lan. Bu nedir ya? Her yerden karşıma çıkıyorsunuz. Bunlar gazete kağıtları abi. Ben ne yapayım gazete kağıdını ya? Bu kadarcık silahla ben ne yapacağım abi ya? Tamam, yandık işte bak. Bu olayda evet. Evet, sesler geliyor. Burada benim böyle karşıma çıkıyorlar abi. Sonra beni deli ediyorlar.
Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kapı var. Şu kapı açılıyor mu? Bu morga gelmiştik zaten daha önce. Hatırlıyorsanız. Burada bir yerde bir şeyler var mı acaba? Unuttuğumuz ettiğimiz. Yok. Gene gidiyoruz abi. Of be kardeşim be. Aç bakayım şurası açılıyor mu? Look from. Öbür taraftan kilitli diyor. Abi ses geliyor. Ses geliyor be. Yapmayın be. Ses geliyor be kardeşim. Yapmayın lütfen ya. Burada bir şeyler falan var mı? Unuttuğumuz falan. Belki unutmuşuzdur bir şeyler. Eyvah eyvah, yandık arkadaşlar. Yandık. Yandık. Lütfen yapmayın şunu ya. Bu ne lan? Su sesi su. Oğlum burada yılan şeyi var ha. Biz buranın anahtarını hiç bulamadık mı şu ana kadar? Şu kolu sokamaz mıyız? Yok. Aa bir dakika. Aa shotgun mermisi varmış. Tamam. O zaman o zaman bir dakika abicim. Şunu kullanmak istiyorum ben. Oha! Ne oldu lan? Aa doksan dokuz tane mermim var. Dur. Nasıl değiştiriyorduk silah? dört mü? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Oğlum bu ses ne lan? Oha! Oğlum bu oyun hileli lan. Bir dakika. Anam. Vallahi billahi hileli. Bu oyun hileli abi. Tamam. Yapıştır. Hadi bakalım geçmiş olsun. Abi doksan dokuz tane mermim var yani. Korkmam, kusura bakmayın. Ve mermim de bitmiyor. Geçmiş olsun size. Benden korku. Tamam ya. Vallahi bitirmek için de zaten süper bir bahane oldu bana da. Yok oraya git. Yok buraya git. Arkadaşım. Bir dakika, neye bastım ben az önce? Ha buna basmışım değil mi? Ha beşe basınca böyle oluyor bak. Her şeyi gösteriyor bana. Tamam. Kapat bakayım abi sen şunu. Kapat bakayım. Oğlum onlar ne ki? Bizim, bizim, bizim diyorum ya. Bizim arkadaşlar jeneratörlü bir yer vardı hatırlarsanız belki. Bakayım burada unuttuğumuz bir şeyler falan var mı? Yok, burada da yok. Buralarda da yok. Oo teyzeciğim. Ne yapıyorsun? Ha? Yakın zamanda seni de geberteceğim, merak etme. Öyle ters ters bakma bana geri zekalı psikopat teyze. Ters ters bakıyor bana. Evet, kim geliyor? Gelsin. Aç bakayım kapıyı aç. Sağ, sol. Kapat. Kapıyı kapat. Tamam. Hadi bakalım. Jeneratörü çalıştıracağız. Bu evin elektrikleri kesilmiş. Allah Allah, sesler geliyor. Hoppa. Yavaş gel. Arkamda mı lan? Ulan tahmin ettim. Vallahi billahi tahmin ettim.
Psikopat. Uuu. Hoppa. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel patlatayım beynini. Rastgele vurdum ama. Vurdum mu acaba? Vurdum galiba ya. Gel beynini patlatacağım seni. Gel. Neredesiniz lan siz? Ha? Artist misiniz oğlum siz? Kapı da kapandı. Artist misiniz oğlum siz? Ha? Hadi gelin. Gelin oğlum. Umurumda dahi olmaz. Aç. Kapıyı aç. Aç. O, ona da bakacağım ben. Ona da. Ona da bakacağım. Merak etmeyin siz. Ne yazıyor? Prove you're real man.
No.
Heh. Kafasını... Ay. Ay kolunu soktu içine. İçine kolunu soktu. Ne alıyorsun acaba? Ne alıyorsun onun içinden? Bakma. Heh, anahtar çıktı. Tamam. Yılanlı anahtar. Bunun içine saklamış.
That pretty little thing will help you find the two key cards you're gonna need to join the party.
Allah seni. Heh. Aç aç aç. Bam. Gel lan. Gel lan. Orada bekleyeceğine gel lan. Gel lan. Gel lan. Hepinizi. Hepinizi burada var ya. Hepinizi. Hepinizi burada parçalarım lan ben. Beynini patlatırım. Beynini patlatırım. Beyinciğini. Nereye kaçıyorsun? Ha? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye kaçıyorsunuz? Ha? Bana saldırırken böyle yapmıyordunuz ama. Aç lan kapıyı. Aç. Terbiyesizlik yapma. Aç sen de. Adam gibi bak şuralara. Geç şuradan. Gelmiş bana orada terbiyesizlik yapıyor ya. Heh gel. Gel. Lan oğlum böyle gelme üstüme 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 gelme böyle ya. Gel. Kafanı patlattım. Gel. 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 Sen ne çeşit yeni nesil misiniz siz, anlamadım ki. Buradan aşağı in abi. Sinekli bakkala gidiyoruz. Sinekli dedim. Sinekli şeye. Aç abi, aç aç aç. Aç bakayım. Yeter ya. Oo. Bu nedir ya? Açıl. Aç abi aç. Karşıma kim çıkacak? İyice karan karanlık oldu zaten burası. Aç. Sen canlanır mısın oradan? Canlanırsan. O ne oğlum? Dana mana kesmişler lan. Gunpowder. Silah yapımında kullanırız. Aslında bunları var ya. Oğlum bu sesler ne ya? Ne oldu? Ben anlamadım ki. Ha bak biz böyle gidelim ya. Vallahi en güzeli hem ışık olur bize. Biz böyle çıkalım. Çık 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 çık. Atlayacağız yani. En son bu mu? Aa buradan gidiş var. Aa bak buradan gidiş varmış. E, bir dakika, buradaki gidiş buraya gidiyor abi. Aç bakayım kapıyı. E, biz az önce buraya geldik zaten. Anahtarı biz nereye koyduysak oradan gidip tekrar almamız lazım.
Geyik koymuşlar. Aa yok, vardı değil mi bu geyik? Bu evin içinde başka bir şey var mı arkadaşlar? Hatırlayan var mı? Mesela şunlar vuruluyor mu? Şöyle. Yok, vurulmuyor. Bu evin içinde başka hatırladığım bir şey yok galiba ya. Yok sanırım. O ne lan? Dur bakayım. Oğlum o ne? Aa. O ne biçim bir şey? Yo. O gaz silahı galiba ha? Benimkinden mi? Sanırım. Ç- çıktık. Aha. Gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel gel gel. Gel kızartma yapayım seni gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hoppa. Hop oğlum bu ölmüyor lan. Gel. Gel gel. Oho. Öldürene kadar canım çıktı ha. Hu hu hu. Hu. Arkadaşım ya sen neymişsin ya? Ne ara geldiniz? Bunu öldürürken öbürü de geldi ya. Of vurdu vurdu feci vurdu. Kaç oradan. Kaç. Kaç. Oğlum. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum. Heh. Nerede o eleman? O da mı öldü? Bir dakika. Şurası açık mıydı? Şurası. Ha, sinekli. Aç aç. Ha, aç abi aç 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 aç. Açıl. Ha, teyze gene burada. Aa, ben buraya ilk defa geliyorum lan. Kapat. <clears throat> Teyzeciğim. Bak şimdi sanırım burası senin yatak odan, tamam mı? Şimdi sen bu işin kusura bakma da bokunu çıkardın. Tamam mı? Bu nedir şimdi? Bunlar nedir? Bu nedir? Evet, ka- kamerada kapandı bu arada. Bak bak bak. Oo, burada gizli bir bölme var arkadaşlar. Gördünüz mü siz onu? Ha? Bakayım buralarda başka bir şey var mı benim görmediğim falan? Aç sen şunun içine. Aç aç. Aç aç aç. Aç yavrum aç. Aç şurayı. Ne var içinde? Bak lockpick var bak. Lockpick varsa o zaman şöyle yapacağız. Bu ne lan? Ha bak o şey. Ee, o şeyin silahın şeyi zımbırtısı. Bu, bu, bu neydi? Bak. Bak. Buydu o. Aç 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 aç. Ha, aç şimdi. Aa nereye geldik lan? Aa bu odaya hiç gelmedim. Aa bak. Bir şey yok orada, bir şey yok. Bu ne? Ben de bilmiyorum bunu. Neyse önemli değil. Şimdi buna, bunu aç bakayım neler var burada. Kaşık çatal var. O, bu o adamın şeyi odası olabilir. Şöyle yapalım. Bak burada bir şey var mesela. Bu ne? Üçüncü olmuş bak. Tamam. Sonra burada da var. Bu ne? Tam oğlum manyak. Her tarafta bir şeyler var ya.
Bakalım başka bir yerde bir şeyler var mı? Ha bak o kask burada. Bu ne? Top. Ne yapayım topu? Buna niye bakma ihtiyacı duyar ki bir insan? Aç bakayım bunu. İki tane shotgun mermisi. Kapat. Ha bak. Bak gördünüz mü? Bak orada merdiven var. Yani ne anlama geliyor bu? Ha? O ne? Ne oluyor oğlum? Ha. O bu işe yarıyormuş. Tamam bu ne? Ona da bakalım. Bir tane daha lockpick bulduk valla. Bildiğin maşallah baya baya supplement de bulduk. İyi be, biz baya <laughs> bulduk yani bu şey sayesinde sağ olsun. Beyzbol sopasını ne yapayım oğlum? Heh. Koy şunu. Buralarda bir şey var mı? Mermi varmış. Buralarda da bir şey yok. Sen de kapan artık kapı. Rahatsız oluyorum. It's broken. Kırık. O zaman ben de iyice kırayım, ateş edeyim. Al. Evet buradan çıkacağız. Hadi bakalım. Bir dakika. Bir dakika. Şunun da bir... Yok, kırılmadı. Kafamıza birisi vuracak arkadaşlar. Bundan ben kesinlikle eminim. Genelde hep böyle olur çünkü. Hoppa. Evet. Sanırım o dedikleri yer burası. Aç bakayım. Ne yapıyoruz ki? Happy birthday to you mu yapıyoruz? Doğum günü kaseti var burada. Bak şimdi bak. Bakayım. Buralarda da bir şey varsa kaçırmadan alalım yani. Bu ne? Hmm. Hiç anlamıyorum. Öyle hı hı dediğime de bakmayın. Model shotgun. Aa, bizim buna ihtiyacımız olacak. O zaman sen bunu çöpe at. Bunu gene bir şeyin yerine falan koyarsak bunu alırız yani. Olmadı. O zaman bunu da bir kullan bakayım. Aa, ne kullanırsın? O zaman böyle yap. Şöyle yap. Hap hap supplement. Ya bunu niye aldım ben ya? Bırak bunları ya. Abi o zaman şunu, şunu bir atalım mı? Al. Bunu attık valla. Al. Model shotgun. Tamam. Ne ihtiyacımız olacaksa buna. Oo, burada da oyuncak şey varmış. Ne yapacağız bunları? Muhtemelen hmm. Anladınız mı ne yapacağımızı arkadaşlar? Ben anladım. Şimdi bir kere ben bunu evet böyle oturtacağız muhtemelen. Tersini çevir. Tamam. Tamam. Şöyle. F'de. Aynen bak doğruymuş. Bunu buraya koyacağız. O kartı bulduk. Çok güzel. En sonunda kartı bulduk arkadaşlar. Alalım abi. Buradan aşağı ineceğiz ama bizim bunu da almamız lazım. Aa, ben bunu anladım. İşte burası. Karga anahtarı burası. Aç. Bu muydu karga anahtarı? Aç abi. Aç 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 aç. Aç yavrum. <clears throat> Aç. Aç bakayım. Tamam. Ben buraya ilk defa mı geldim lan? Sanki buraya daha önce gelmedik mi biz?
Allah Allah, ilginç. Şu gunpowder'ı da al. Heh, yeterli yerin yok diyor gene. Her zaman dediği şeyler ya. O zaman o gunpowder'ı atacağız. <clears throat> Kusura bakma, yeterli yerimiz yokmuş. Bunun için de bir yer ihtiyacımız var. O zaman ne yapacağız? O zaman şunu da at abi. Bunun için de kusura bakmayın. Al şimdi. Bu ne şimdi? Grenade Launcher. Aa, bomba atar lan bu. Nasıl bomba atıyor? Bir deneyebilir miyim? Ee, nereye yerleştirelim? iki. Bomba atar oğlum bu. Heh. Nasıl? Oğlum bu hiç bomba bomba atmıyor. Hani bomba atıyordu bu? Yalan söylemişler size. Hiç öyle bir şey yok. Her neyse, şimdi dışarı çıkma zamanı arkadaşlar. Buradaki işimizi bitirdik çünkü. Ve dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıktıktan sonra artık işi bitiriyoruz. Şuradan. Aç abicim kapıyı sen. Aç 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 aç. Tamam. Bakın şimdi iyi izleyin. <gasps> Oğlum lan bu sesleri sesleri ben yemem. Aha. Aha. Çabuk lan çabuk. Kop-, kopar kopar. iki, üç. Var mı da? Gelen giden yok. Gelmesin gelmesin. Tamam. Aman gelmesin abi. Go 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 go. Şu ara, aralardaydı değil mi? Evet. Bu açılıyor mu? You want open diyor. Diğer kartı buradan bulacağız. Al. Bu da yedi abi. Al. Şimdi şöyle çevir. Şöyle de çevir. Böyle. Evet. Biraz daha ey. Aynen. on üç beş yüz yetmiş dokuz abi. Bu kadar. Tahmin ettim. <clears throat> Tahmin ettim. on üç beş yüz yetmiş dokuz. Şimdi bu kasa açıldı. Ayda. E hani? Daha kırmızı kart yok ortada. Arkamızda birisi mi var? Yok. Herif orada eğlenceden kopuyor galiba. Al bakayım sen şunu. Bu mavi kartı o zaman ha. Tamam, mavi okey. Of. İçim şişti vallahi billahi içim şişti. Evet canım arkadaşlarım. Bir tane kartı bulduk. İkinci kartı bulduktan sonra artık Ethan'la birlikteyiz. Ethan'ı bir bam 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 diye bir indirelim ve bu oyunda bitirelim. Bu oyunda bu bölümde sona eriyor. Daha doğrusu bu bölümde burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.